Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsane bir video ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi ilk defa bir video çekmek istedim FIFA ile alakalı. Pardon, FIFA ile alakalı ilk videomuz değil. FIFA ile alakalı farklı bir konuda bir video ilk defa. Arkadaşlar bugün e, kendi Ronaldo'muza en baştan başlarsak ne olur? Ben tekrardan Sporting'den sol kanat Ronaldo olarak başladım arkadaşlar. Gö- Ronaldo'yu yapmaya çalıştım. Juventus Ronaldo'yu denedim, yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince çok fazla yapamadım. Umarım e, benzemiştir. Ben çok benzediğini düşünmüyorum açıkçası. E, kariyerimizi şu anda gördüğünüz gibi başlattım. Şimdi buradan birkaç tane özellik verelim. Güç verelim Cristiano Ronaldo'muza. Önce Ronaldo'ya e, güç önemli. Güç verdik. Sonra bir şuradan agresiflik basalım. Reaksiyon da çok önemli. Reaksiyon da verdik. Güzel. Şimdi ee, bakın. Şutlarını geliştireceğiz. Fiziksel olarak şu anda bayağı geliştirdik. Hmm, şimdi merkeze gidelim. Antrenman kısmımızdayız arkadaşlar. Burada ben bunları yaptım. Kendi antrenmanlarımı seçtim, yaptım. Onları geri kalanını full simüle'de de geçeceğiz. Şimdi ilk maçımıza çıkacağız arkadaşlar. Ronaldo ile bakalım nasıl olacak. <coughs> Çok pardon. Bakalım ilk maçımıza çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Cristiano Ronaldo ile sıfır sıfır Newcastle United başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Ronaldo ile bir gol bekliyoruz. İşte Ronaldo giriyor. Cristiano Ronaldo'muz dokuz numaralı. Cristiano Ronaldo. Bir saniye dur. Biraz sesler gelsin. Evet şimdi Ronaldo'muza doğru geçmiyor. Ronaldo koş. Evet, Ronaldo'yu doğru gördüler. Şimdi Cristiano Ronaldo aldı. Ronaldo gidecek. Yapamadık. Hadi Ronaldo aldın. Yapıştır. Uy. İşte bu.
Bu arada profesyonelde oynuyorum. Düşükte değil. Ben Ronaldo'yla farklı bir takıma geçtiğimde bunu e, dünya klasına kadar yükselteceğim. Zaten her zaman öyle yapıyordum. Şimdi bu bir birkaç bölümden oluşacak arkadaşlar. En fazla bir iki üç bölüm falan. İsterseniz Messi'yi de yaparız. Neymar'ı da yaparız. Haaland'ı da yaparız. Mbappe'yi de yaparız. Araştırırım, bakarım, yaparız arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şimdi Cristiano Ronaldo. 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 Çekti. Baktı kaleye. Olmadı. Bu arada e, Ronaldo'nun kendi özelliklerini falan ayarlamadım. Her şeyi sıfırdan başlamış bir şekilde. Öncelikle onu söyleyeyim. Cristiano Ronaldo orta yaptı. Oo, çok güzel orta yaptı lan. Helal oğlum sana. İstedi Ronaldo. Ronaldo şimdi yaptı çalımını. Cristiano Ronaldo. Koş oğlum. Hadi. Hadi. Yap şuradan bir çalım. Hadi. Hadi ver. Ah be, geçmedi. Cristiano Ronaldo baktı kaleye. Ronaldo. Ters ayak. Bakalım yakalayabilecek miyiz o topu? Sporting oyunculara ben güveniyorum hocam. İşte şimdi Ronaldo. Ronaldo çok güzel aldı önüne. Cristiano Ronaldo baktı kaleye. Ben böyle bir şey görmedim. Cristiano Ronaldo. Şimdi Ronaldo istedi. Ronaldo aldı önüne. Ronaldo çok hızlı pas. Yetişemedi orada Ronaldo. Ronaldo'yu e, ilerleyen safhalarda belki forvet şey yapabilirsem. Forvet tabi yapamayacağız. Sol kanat ilerleyeceğiz sanırım. Böyle bir kafa atsın Ronaldo. Orta geldi. Ronaldo kafa. Çok kötü kafalar, evet. <coughs> Ronaldo sen de koş.
Gör diyecektim beni ve maç bitiyor. Cristiano Ronaldo attı. Portekiz Ligi bu arada. Ters ayak yapıştırdı Ronaldo, baksana şuna. Baksana koltuk gıcır gıcır ediyor. Şimdi teknik direktör desteği alalım birazcık. Yatırımlarımıza bakalım. Yatırımlar, hala yatırım yapamıyoruz. Paramız yok. Şimdi Ronaldo ile iyi bir takıma gitmek istiyorum ben aslında. Ya Sporting'den hızlı ayrılmak istiyorum. Ama önce Sporting'de biraz kendimizi göstermemiz lazım tabii ki de. O yüzden şu anda dikkatli oynayıp, güzel oynayıp şu maçlarda iyi göstermemiz lazım kendimize. Başladık şimdi. Hadi bakalım. Güzel takım. Oy! Güzel hareket. Ronaldo'muza yardıma koşsun. Çekil lan. Ronaldo aldı önüne. Cristiano Ronaldo. Herkes çalımlayarak gidiyor Ronaldo. Ronaldo neler yapıyorsun? Ronaldo yürü. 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 Yap çalımını. Ah be. Çok iyi gitti biliyor musun? Ay Ronaldo bir tane bir çalım. Cristiano Ronaldo yürü. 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 Sokuldun içeri. Vur Ronaldo. Ah be. Olmadı.
Helal be Ronaldo. Gel aradan. Şimdi Ronaldo aldı önüne. Cristiano Ronaldo vur ve gol. İşte bu. Gel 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 gel. Ve işte bu. Cristiano Ronaldo. <clears throat> Orada aldı topu önüne, yardırdı. Kimse dedi bana yetişemez. Attı koydu. Gol oldu. Ee, bu arada şeylerden sonra takım değiştireceğim ama biliyorsunuz takım değiştirmelerde en son gelen şeylerde belki sizlere yorum bile sorabilirim. Yorumlarda sorabilirim. Hangi takıma gidelim, hangi takıma gitmeyelim diye. Ona göre sizlerden yorumlar bekliyorum. Ronaldo sizce nasıl bir kariyer oluşturur? Ee, kaç reytinge gelir? Bunu çok merak ediyorum. Bu videonun altına yazın. Bakalım görelim kaç reytinge gelecek Cristiano Ronaldo. Ay yanlışlıkla kaydım lan. Hay çocuklar. Haydi. Güzel. Şimdi koşalım bu Ronaldo'yla. Ronaldo koş. Koş Ronaldo. Yürü Ronaldo. Bastır Ronaldo. Sokuldun içeri. Yaptın o çalımı. Bir kişi daha var. Onu da çalımladın. Helal sana. Ah be, onu da çalım. Verdik pasımızı. Yapıştır dedik. Helal be. Helal oğlum lan sana. Ronaldo'dan da güzel bir pas. Güzel bir oyun kuruculuk. Aha Ronaldo. Hadi. Hayır. Çalımlayayım dedim lan dedim. Belki dedim bir şeyler olur. Hadi. Şöyle bir denesek. Aa vur. Asist, helal be. Asist geldi en azından. <clears throat> Güzel asist. Asist saymadım onu gerçi.
Yalnız fark ettim mi? Bir taşla iki kuş vurmuş. Cristiano Ronaldo. Bakalım bu Goats kaç reytinge çıkacak? Ronaldo, Ronaldo oldu önüne. Ronaldo! Be! Böyle bir güzel bir vuruş deneyelim. Gel bize. Cristiano Ronaldo. Şöyle baktı arkadaşlarına, verdi pasını, bir daha istedi. Arkadan bir daha istiyor Ronaldo. Ronaldo aldı şimdi Ronaldo. Ronaldo. Bir travela. Ronaldo! Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Cristiano Ronaldo. Böyle bir gol yok be. Quaresma. Ne Quaresma'sı. Ne Roberto Carlos'u. Ben varım diyor ben. Cristiano Ronaldo. Şu gole bakar mısın bir? Şu gole bir bakar mısın? Of. Of. Travela'nın ustası diyor. Benim diyor. Cristiano Ronaldo. Ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum böyle bir gol yok ya. Ronaldo ya. Tabi oğlum adam adam o kadar tarih yazmış. E, Travela golü mü yazamayacak? Yalan mı beyler? Şöyle bir çalım denemesi geçmiyor. Koşalım mevkimize. Ah be Ronaldo olsun. İyi denemeydi. O top bizde. Son dakikalar artık. Ronaldo'yu oynayın ileride. Şimdi Ronaldo aldı. Artık maçta son dakikalar. Şimdi Ronaldo. Uf. Uf. Ronaldo'ya var ya öyle bir girdiler ki. Şuradayım. Kaldır bana. Ulan. Orta yapsanız. Neyse maç o zaman bitsin. Bitsin artık. Güzel. dört bir. İki tanesi Ronaldo, iki tanesi de Agrete mi? Agrete mi artık neyse. Çakmış golü. Yalnız oynuyor adam ha. Vallahi bak. Adam oynuyor yani bu oyunu, anladın mı? Maçın yıldızı ödülünü de aldı Ronaldo. Hadi bakayım sevinç.
üç beceri puanımız var. Onları böyle biriktireceğim hocam. Anladın mı? Biriktirip biriktirip en son kullanacağım. Ay yanlış yaptım. Çok özür dilerim arkadaşlarım. Çok özür dilerim. Bak geri geri yapıyor Ronaldo, görüyor musun? Adam havalı ya. Nasıl lan? Ne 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 ne? Şöyle de geri geri. Hop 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 hop. Ah. Kaçırdın lan Ronaldo. Tamam. Tümünü Milan. Bu maçları sizler için hızlıca atlayacağım arkadaşlar. Sezon için hızlı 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 geçeceğim. Şimdi hop UEFA Şampiyonlar Ligi maçına bir gelelim artık. Değil mi? <coughs> Çok pardon. Yeniyoruz ha maçları, baksana, kaybetmiyoruz ha. Ligde de iyiyiz ha, baksana. Oh, Ronaldo bence çatır çatır atıyor ha. Net var ya, Ronaldo çatır çatır sokuyor geçiyor. İnanıyorum ki Ronaldo bir sürü gol atmıştır bak. Net. Dar. Yaşasın. Ben şimdi bundan telif yersem çok kötü olur. Bu seslerin hiçbir zaman telif yemedik. Yemeyiz inşallah. Hadi hocam. İlk maçımız Marsilya'yla. Hazır mıyız?
Marsilya. Şimdi dur. Hem Ronaldo'muzu bir de geliştirelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi nelere verirsek? Nelere verebiliriz? Bence şöyle bir şut verebiliriz ya. Değil mi? Şöyle bir şut gücümüzü bir arttıralım. Kafa isabeti de çok önemli biliyor musun? Ronaldo yapar ya. Voleler. Bunları da şöyle geliştirelim. İki tane puanımız kaldı. Ee, uzaktan şuta verelim onları da. Aynen. Ronaldo'muzun şutu gelişti altmış sekizde. İnşallah yok, gelişmedi daha değil mi? Gelişecek, gelişecek. Yavaş yavaş gelişecek Ronaldo'muz. Şimdi o zaman bir sıfır öndeyiz. Ronaldo olarak başla diyelim hocam. UEFA Şampiyonlar Ligi olarak ilk maçımızı gidiyoruz. Hadi bakalım. Hector Bellerin'le değişiyoruz. Hector Bellerin. Ama kanka Hector Bellerin'in yerine Ronaldo'yu koymaz. Bak Ronaldo. Ya yapma Ronaldo. Yapma, onu kaybetmeyecektik Ronaldo işte. O şansı verdik adamlara işte. Offside, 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 offside. Lan nasıl offside değil lan? Hayır. Kırmızı kartımız var bir de baksana. İyi de oynuyor herifler. Geçmedi. Olur, sıkıntı yok. Ronaldo döndün. Ronaldo geçti onu. Ah be. Lan! Hayır! Bug'a bak! Hayır! Oyun bug'a girmiş ya. Bu maçtan sonra düzelir. Baksana onun yüzünden göremiyorum. Of, Ronaldo nasıl sıyrıldın sen öyle? Yürü Ronaldo. Hadi bastır Ronaldo. Yapıştır ah be. Ah be. Ah be. Oğlum biz neredeyiz lan? Biz, biz niye o kadar uzaktayız aga? Bir saniye, Ronaldo'ya bırakın şimdi siz o topu. Çünkü o Ronaldo. Hayır. Size vuracaktım ben. Bak dur, şeye gideceğim. Yanında neler oluyor ben hiç anlamıyorum.
Kaleci de gelmiş. Ah be, bana gelseydi var ya çok güzel olurdu da. Uzaktan gol çakardık. Kaleci yine ileride. Alın Ronaldo. Hadi. Hayır ya. Yine korner. Hadi be Ronaldo, bir tane gol. Gol gelecek hadi. Hadi gol gelebilir. Evet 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 işte bu. Evet. Hadi Ronaldo. Ve golazo. Hayır geç geç. Golazo. İşte bu. Cristiano Ronaldo. İşte bu. Cristiano Ronaldo helal be. Adam attı ya. Ulan yetişmedi o var ya. Bıraksam normalde yetişirmiş de. Arkamdaki oyuncu da yetişti ama. Ve maç bitiyor artık be. Hadi bitir hocam. Dur, bitirme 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 hoca. Hoca bitirme hoca. Hoca bitirme lütfen. Bitirdi. Evet bitirecek. Biz aldığımız anda bitirir. Lan hadi alın şu topu. Lan sıfırı bozmayın. Bir de korner veriyor ya. Hakeme bak ya. Yine atayım. Hadi bitirme de yine atayım ben. Hı? Ama izin vermez ki oyun artık. Bu kadar da değil lan der. Ah be ulan bitirmesi. Bitirmese golü çakacağım biliyor musun? Tamam şimdi. İlk Şampiyonlar Ligi maçımızı bitirdik. Güzel de oynadık. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Sezondan gidelim. Takvimden hızlıca. Tottenham maçı. Uf, çok riskli, çok çok sıkıntı bir maç. Tottenham, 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 Tottenham. yedi seviye. Güzel. Şimdi. Şimdi yedeklerden yine giriyoruz. bir sıfır önde Tottenham. Hadi bakalım. Sıkıntı büyük.
Cristiano Ronaldo girdi oyuna. Baba girdi oyuna. Baba geldi, diyor ki ben buradayım. Ah. Ya çekil, bırak ya. Ya bırak. Salak. Voleylerimiz iyidir. İsterse ayak ters ayak, sıkıntı yok. Kalede de yani Lloris var yani, boru değil adam. Ronaldo aldı önüne, çekti. Çok şık bir çalım. İkinci çalım denemesi geçmedi. Adam yerde oğlum. <coughs> Şimdi ben form yaptım ya. Ya ben form yaptım gerçekten şu anda. Sol orta saha mı? Yok. Oy oy oy. Hey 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 bro. Come on. Abi. Boşuma. dokuz numaralı formasıyla Cristiano Ronaldo. Ben dokuz numarayı e, neden dokuz numara? Çünkü e, şöyle söyleyeyim. dokuz numara biliyorsunuz Real Madrid'deki neredeyse ilk numarası diye biliyorum ben. Evet, ilk numarası olması lazım. Cristiano Ronaldo'nun. Döndü Ronaldo. Vur oğlum, helal lan sana. Bir bir. Hadi bakayım, işte bu. Sevinin oğlum, sevinin. Son saniyeler artık, hadi. Bir gol daha gelebilir mi? Gelir ya, niye gelmesin? Son saniye, hadi Ronaldo. Hala şans var. Hala şans var, hadi.
Tottenham'a yedirmeyelim. Kendimizi Tottenham'a yedirmeyelim hadi. Helal Ronaldo. Şimdi iyi çıkıyoruz hadi. Hadi çıktık. Hadi Ronaldo. Yürü Ronaldo. Bastır Ronaldo. Onu kaybettirme sakın Ronaldo. Onu kaybetme sakın Ronaldo. Yapma be. Aha devam. Ver pasını. Helal. Çok iyi. Yapıştır. Ah be. En helal lan size. Yine olur o. Ronaldo şimdi. Hadi Ronaldo çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Vur. Ah be olmadı. Hayır be. Yapma be. Olmadı be. Olmadı be. Olmadı. Olmadı be. Ah be Ronaldo. Olsun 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 olsun. Sıkıntı yok. Biz yine iyiydik. Bugün videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İkinci videoyla karşınızda olacağım. Bay bay.